Evet, evet. Maalesef.
Ama suç Tayyip'in değil, suç halkın.
Maya buymuş işte, bunu diyorum yani. Buymuş.
Yakup abi sen Almanya'dasın, ben Almanya'dayım değil mi?
Yapı buymuş yani.
Şimdi burada böyle bir yolsuzluk yapsa bir başbakan, cumhurbaşkanı indirmezler mi? İndirirler aşağı değil mi?
Seçmezler ki indirsinler ya. Seçmezler ki indirsinler.
Yani yani bu halkın suçu. Yani
Halkın suçu suç değil.
Seçmezler ki.
Böyle adamlar yani. Bunlardan bir şey beklemeyeceğiz.
ya halkın suçu. Yani ya hakikaten halkın suçu yani ben
Bunları halk yalakalığı bizde 60 sol kandansa
hayal bile edemiyorum yani Almanya'da böyle bir şey olsun. Doğru değil mi Yakup abi?
olmaz.
Yani
Evet, evet.
Bu halk yalakalığı bizim bu 60'lı yılların solcularının eseri, solcularıyla başladı.
nein.
Ortada böyle mazlum, ezilmiş, başına her türlü melanet, bir takım kötü adam, ona da komprador burjuvazi ne derler?
Hayır, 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 hayır. Yanlışın var. Yok. Yani ne alaka ya solcular?
Anlamadım.
Sağcıların şeyde ay siyasete girmeyeceğim sinir oluyorum.
Sağcılar yalakalık yapmaz. Zaten kendi içinde onun. <laughs> Ona ne yapıyor? Solcular bir şey çizdiler.
He.
Bir Türkiye halkı, ezilen halklarımız, bizim şeylerde böyle nutuk atılırdı. Amerikan emperyalizmi altında ezilen işbirlikçiler, bilmem ne, komprador burjuvazi. Ulan ortada böyle bir şey gibi mazlum şey bir millet var. Çok iyi, çok zeki, çok namuslu. Fakat bu bir takım namussuzlar bunları böyle azınlık bunları sömürüyor. Ulan değil işte öyle bir şey. Yani yok öyle bir şey.
Kendisine benzeyeni seçiyor. Türkiye halkı hep kendisine benzeyeni seçiyor.
<laughs> Yani evet.
Ya kimseye bırakmadı zaten.
İşte onun uğruna Nurhak Dağları'nda bilmem nelerde canlarını verdiler. Yani
Bak benim ailem Müslüman.
Zaten şeyin babası çok güzel söyledi biliyor musun? O Ulaş'ın vardı babası, annesi varlıklı bir aileydi.
Sinan Cem gibi.
O öldüğünde, köye gittiğinde biliyor musunuz bunların sizin için öldüğünü diye orada da söyledi. Halbuki onlar öldürttürenler de o köylülerdi.
Tabii o köylüler jandarmaya haber verdi.
Evet.
Kızıldere'de de aynı şey oldu.
Aynı oldu. Evet, orada da aynısı oldu.
Nerede?
Yani bu halkın içinde insanlar hiç mi öldürülmedi? Bu halkın içinde insanlar hiç mi işkence tezgahlarından geçmedi? Bu halkın içinde insanlar hiç mi sokakta şiddete maruz kalmadı? Bu halkın sendikacıları öldürülmedi mi? Bu halk üzerine katliamlar yapılmadı mı? Bu halk alevlerin içerisinde boğulmak istenmedi mi? Bu halk darbelerle yüz yüze kalmadı mı? Sanki bunlar olmamış gibi işte bu halk onları satıyor şeklindeki bir yaklaşımın her şeyden evvel ahlaken eksik bir yaklaşım ve sorumlu bir yaklaşım olduğunu söylemekten geri durmayın. Siyasi politik anlamıyla da işin entelektüel bir tartışma olmadığını, tabiri caizse burjuva demokrasisinin ve burjuva anlayışının nasıl bir demokrasi olduğunun aslında çıplak bir tezahüründen başka bir şey olmadığını, burjuvazinin kendisine demokrasi, kendisinden olmayana bir zulüm rejimi, bir zorba rejimi, bir diktatörlük rejimi olduğunun aslında bariz görüntüleri ve bunlar bir örnekleri olduğu halde halkı hor görmenin çok insafsızca bir yaklaşım olduğunu düşündüm. Bunun haricinde şunu da söylemek lazım. Haldun abi dedi ki işte solcular halk dal kavukluğu yapıyorlar. Zulüm altında, korporatör burjuvazinin altında ezilen bir halk mitolojisi, miti çıkarıyorlar. Ama buna karşılık halk aslında sağcıdır. Yani solcular halk dal kavuğu yapan insanlar, sağcılar ise zaten halkın kendisidir diyen aslında İslami ve liberal çevrenin, ikinci cumhuriyetçi çevrenin dilinin, daha sonra fikrinin dillendirilmesinden başka bir şey değildir onlar. Neden söyleyelim? Bir kere her şeyden evvel halk sağcı değildir. Halk tam zıttı solcudur. Nihayetinde Fransız ihtilalinde halkı temsil eden insanlar meclisin solunda oturduğu için zaten solculara halkçılık denmiştir. Halkın adamları solda oturduğu için halkın adamlarına solcu denmiştir. Halbuki kralın ve toprak ağalarının sözcüsü olan kişiler sağda oturduğu için Fransız ihtilaline onlara sağcı denmiştir. Yani sağcı dediğimiz insanlar aslında halkçı insanlar değil, halkı ezen, halkı kandıran toprak ağaları ve kralın temsilcileridir. Buna mukabil halkın temsilcileri ise solda oturan Jakobinler olmak üzere sol gruptur meclisteki.
Bununla mı değil. Karl Marx'tan tutun, bütün teorik altyapıda sol dediğimiz insanlar nihayetinde halkla ilgili, ezilenle ilgili, işçiyle ilgili, gençlikle ilgili, köylüyle ilgili fikirler üretmiştir. O fikirlerini realize etmeye çalışmıştır. Keza Türkiye'de de öyle. Gerek devrimci demokrat kesim, gerekse sosyalist kesim halka dair söyledikleri şeylerin hepsi sol materyalli, sol donanımlı şeylerdir. Halkın sağcı olduğu fikri aslında halkın yıllardır o hakim sınıf tarafından sömürülmesinden, kandırılmasından ve sindirilmesinden kaynaklı olarak o dindarlarca, yeri geldiğinde o milliyetçilerle ezilmesinden kaynaklı olarak zannedilmiştir ki halk sağcı. Halbuki halklar ne sağcıdır ne solcudur çoğu zaman. Halklar, bunu her zaman ben söylerim, günlük, basit, pratik, kendi ailesinin, kendi durumlarının yeniden üretilmesiyle meşgul olan insanlardır. Ama o bir birikim üretir, o bir çıktı üretir. İşte o çıktıya el koyanlara sağcı diyoruz. O çıktıya el koydurmamaya çalışanlara da aslında solcu diyoruz. O yüzden halk sağcı ya da solcu değildir. Ben
Ertesi gün bana bir telefon açtı. Bulmuş, tespit etmiş anası. Ağladı birden. Peki getiriyor musun naaşını? Burada mı gömeceksin? Abi dedi ben getireceğim ama dedi burada bir amca var dedi ağlamaya. Amcaya ver dedim. Aldı amca niye ağlatıyorsun? Oğlum dedi bir şey demedim dedi ben dedi. Dedim ki kızım anandır, malındır. Ama bana sorarsan bırak kalsın burada gömülsün. Su çatlağını buldu dedi. Ben döküldüm. Orada döküldüm. Anadolu insanının ürettiği bu deyişten döküldü. Bu algılamadan döküldü. Evet, su çatlağını bulmuştu.